Selam arkadaşlar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Yılbaşı heyecanı başladı, değil mi?
Evet.
Hazırlıklarla başladı. Biz ne yaptık bugün?
Oliebollen yaptık.
Oliebollen. Welkom lieve volgers, lieve vrienden. Welkom bij een nieuwe vlog van Familie Kaya. Zei ik nou dubbel welkom?
Driedubbel.
Driedubbel. Nou, zo welkom zijn jullie dus. Het is Oudjaarsdag en de voorbereidingen zijn begonnen. We hebben al oliebollen gemaakt. Vroeg in de ochtend. Ja, ja. Lokmamız. Bu üzümlü. Bu da üzümsüz olanlar. Şimdi alışverişimizi yapıp akşama hazırlığımızla devam edeceğiz. Akşama görüşmek üzere arkadaşlar. Tot vanavond. We gaan even boodschappen doen en dan zie ik jullie vanavond weer terug. Ay aman Allah'ım, şunlara, şunlara.
Bunlar çocuklar da burada.
<laughs> Hadi. Oo.
Atıyorlar bunlar. Ay çok tatlı.
Lena. Lena'nın. Oh, voor Ella ook. Heeft Ella wel verdiend dan?
Oh, ik denk dat het een auto is.
<laughs>
Het is een auto.
Ha, Egemen'e kesin araba aldın, değil mi halası?
Het is een auto.
Siz de verdiniz mi jongens? Wow. Lena'nın yanağı ruj mu olmuş?
Ja, van Bilge.
Abo Bilge.
Evet, olabilir.
Oo, lekker. Oo, lekker. Araban hayırlı uğurlu olsun oğlum. Wow. Aç.
Ya.
Heel mooi. Neyse, misafirlerimiz geldi. Kim eksik?
Beğendiniz mi?
En sevdiğim görümce.
Beğendiniz mi jongens?
Kim eksik? Kim eksik tabii ki.
Bence annem daha yatıyor bu arada.
Ne yapacağız bu ananı? Burada da beyler yemek başında duruyor. Sonra yemeğimize başlayacağız. Hadi bakalım, gece başlasın. We hadden het net over jou.
Cadeautjes
Nog meer cadeautjes.
Sonra oynayın bence. Bunu eve götürün, açmayın eve.
Oh.
Onları eve götüreceğiz.
Nog meer cadeautjes. Nou, die gaan goed het nieuwe jaar in.
Oh, weer een cadeau. Oh, dat is van die dingen.
Van die loombandjes. Met figuurtjes. Ja. Wauw.
Oh, dat is Kijk, Karim, deze voor Lia.
Kari helemaal druk.
En deze voor Leno.
Abo.
En deze voor Eloş.
Karan'a bak annesi Karan. Karan bekliyor.
Ella, nee, ik heb niks voor Ella. Nee, dat is leuk. Ella is een groot meisje.
Gitti Karan. Aa, die is leuk.
Nee, Yiğit'in de var değil mi? Evet.
Mooi hoor. El, wat heb je gekregen? Wauw.
Benim telefonum nerede Melisa?
Vallahi bilmiyorum Kemal.
Kaldırsana be.
Vallahi bayram mı? Çocukların bayramı. Çocuk olmak varmış.
Barbie. Ama Barbie.
Aa, Barbie. Wow. Oh oh oh, masada yok yok yani maşallah. Allah bereket versin. Herkes bir şey yapıp getirmiş. Herkesin ellerine sağlık. Lahmacunumuz, ekmeğimiz.
Şu tabağa mı koysam? Ne, dur.
Neyi koyacağım?
Tabağına koyayım bunu da.
Kemal da et yaptı.
Yenge.
Tavuk da var. Tavuk nereye gitti? Daha burası daha dolu yemek. Nou, we hebben nog de hele avond te gaan om dit allemaal op te eten.
Ya ver abla ver. Ver.
Hier is de zoetigheid en daar is het gewone eten. Ay. Hediyeler gelmiş ağacımın altına. Ik heb allemaal cadeautjes hier onder mijn boom. Wat gezellig. Sonra bingo oynayacağız. Az sonra bingoya başlayacağız. Tatlılarımız da geldi. Yemekler gitti, tatlılar geldi. Bu arada benim lokmalarım herkes benim lokmamdan alsın. <laughs> Lütfen. Bu da abla.
Revani, senin lokman da güzel oldu.
Zo, volgende tafel. We gaan bingo met z'n allen. En dan kijken wie welke prijs wint.
Aa, o da yok bizde.
Yok da. Hiç kimse yok mu?
Önce 25'i bekliyoruz. 25, 25.
Oh, bijna.
Ben 19.
Nee.
Biri bekliyoruz. Biri bekliyoruz.
57.
57.
57.
O yok ya bizde. Olamaz, olamaz.
Aha, iyi.
Aha. 20.
İyi.
Hadi
Tromgeroffel.
20.
O benim oyunum.
25.
<laughs>
Bilge ver, o küçüğünü ver. Küçüğünü en gaan we verder voor de volle kaart. Küçük hediyeyi ver.
Niet afhalen, hè?
Biz kazandık. Hadi hediyemizi açalım. Tamam. Bilge, o zaman biz bunu açıyoruz. Öbürsü de volle kaart.
Tamam.
Al ya, biz kazandık annem. Bunu açalım.
Alya kazandı.
Çok güzel.
O olmalı ama sana değil al ya.
Ay çok güzel. Evet, en sevdiğim. Wow, çok beğendim.
Bijna Ella, bijna, nog bijna.
Ondan da o
Az kaldı değil mi Karin?
Kahve içeceğim. Dankjewel. Teşekkür ederim hediyeler için.
E gösterin bari, kameraya gösterin.
Bol şans.
Bol şans.
Hadi devam.
Kart, volle kaart. Volle kaart.
Volle kaart, jongens.
Gel bir de babayla kazan gel.
Biz kazandık.
Gel bir de babayla kazan gel.
Göster bakalım ne yendiniz.
Otur şuraya.
Jongens, eerste bingo.
Şansın yok.
Yes, een kaart.
Je moet je hier laten zien, man.
Bırak o getirsin biraz şans.
De eerste bingo cadeau.
Sorry.
Wat is dat? Oh ja. Een kaarsje.
Ama babamın da pek iyi gitmiyor he da.
Mom, bir de
Ama belki şimdi sen babaya şans getirirsin.
Mokka.
bardak.
Dit is de eerste cadeau van de bingo.
Dur abla hadi.
We gaan nu voor de volle kaart.
Baba kazanır.
Haydi versinler.
25, 25.
Ay çok komiksin Lia.
Sen gel benim yanıma gel bebeğim. Ben hep yeniyorum, kazanıyorum.
Gel oğlum.
Ben diyorum ya sana, ben hep kazanıyorum. Sana kazandım şimdi. Şimdi
Anne, kaptın şeyi, hediyeleri. Yüzün gülüyor maşallah. En büyük hediyeyi sen aldın. Ha? Bingo dedi annem. Mama heeft de hoofdprijs gewonnen en ze is zo blij. Göstereyim, hediye nerede?
Dur ben göstereyim mi?
Nereye kaldı? Hadi sen göster Bilge.
Heeft de hoofdprijs gewonnen.
Bak, annemin hediyesi.
Koffie, koffiemelk, chocola, douchegel.
Tam ona göre. Ja. Oh, kijk eens. Het allermooiste pakket.
Ja.
Wat heb jij gewonnen dan?
Ik heb helemaal niks gewonnen.
Ah.
Helaas.
En wij hebben dit gewonnen. Yay.
Bizde yok o.
O yok bizde lütfen.
Ja, hallo.
O yok yok yok.
Hallo.
O yok yok. O yok.
26. 26. Aa, ben de varmış. Aa.
Bilge, aman Bilge.
Oh, oh. Kocam da kocam. Kocam da kocam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Proost, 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 proost.
Cobra.
Is het zover? Ja.
Evet anne, yeni yıla girdik. Yeni yıla için
Yeni yılımız kutlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Dileklerini söyle diyecektim. Sen söyledin ben <laughs> söylemeden. Yeni yıl için dileklerin alayım. Dileklerini.
Dileklerimiz sizin sağlığınız, çocuklarımın hepsinin de sağlıklı, sıhhatli yeni yıllar olsun.
Amin. Abla senin?
Ben de herkesin yeni yılını kutluyorum.
Fatoş, neredesin kız?
Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkese mutluluk,
Sağlık.
sağlık, sıhhat. En çok da bol kazanç versin. <laughs> Herkese. Bu vlogu da burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Senin dileklerini alayım.
Herkese yeni yılın kutlu olsun.
Konuşalım.
Konuştum işte ya. Daha nasıl konuşacağım?
2024 herkese bol bol şans, bol bol kazanç, bol bol sağlık getirsin.
En önemlisi sağlık getirsin.
En önemlisi. Teşekkürler baktığınız için. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bedankt voor het kijken allemaal bij deze vlog, naar deze vlog. Wij hopen dat 2024 een hele gelukkige, goede jaar gaat worden voor iedereen.
Goeie jaar wordt.
Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog. Dag!
Kipfilet. Lekker hoor.
Doeg.